Bilimden uzak ve her geçen gün gerileşen eğitim sistemini haksız, hukuksuz yere uygulanan gözaltı ve tutuklamaları protesto eden öğrencilerine destek olmak için 25 Mart'ta üniversitede hizmet üretmeme kararı almıştır. Bu karar üzerine jet hızıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Resen Merkez Yürütme Kurulu üyeleri hakkında soruşturma açıp ilk 2 hafta ev hapsi, ardından haftada bir imza ile adli kontrol kararı verilmiştir.
Eğitim Sen olarak öğrencilerin ve üniversitede görev yapan üyelerimizin sesine kulak vermek, taleplerini sahiplenmek, sendikamızın tarihsel sorumluluğunun ve mücadeleci çizgisinin bir gereğidir. Öğrencilerin demokratik tepkilerine sahip çıkmak, onları yalnız bırakmamak, kamusal ve özgür bir eğitimi savunan sendikamız açısından bir zorunluluktur.
Sendikalar aynı zamanda meslek odaları, meslek örgütleri toplumsal bir görevi de yerine getirmek zorunda. Demokratik bir görevi de yerine getirmek zorunda. İşte Eğitim Sen'de, Eğitim Sen'in tüzüğünde de bunlar var.
Dersleri boykot ettiğimizde tehdit ediliyor, üniversitelerde söz hakkımızı savunduğumuzda soruşturmalara maruz kalıyoruz. Devletin gençliği geleceksizleştirmesi yetmezmiş gibi ses çıkaranları da baskıyla, gözaltılarla susturmaya çalışıyor. Bugün sokaklarda, kampüslerde, meydanlarda mücadele edenler yalnızca bugün değil, geleceği de savunuyor. Halkın örgütlü gücünden korkanlar devrimci gençliği bastırabileceklerini sanıyor. Ancak ne gözaltılar, ne tutuklamalar, ne de baskılar bizi yıldıramaz. Adana'da ve Türkiye'nin dört bir yanında süren gözaltılar ve tutuklamalar halkın haklı mücadelesini engelleyemez. Arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır.